Selam selam. Quiz Saati kanalındasın. Gözlem becerilerini 35 yepyeni soruyla sınıyoruz. Bugün doğa emojileri meydan okuması. Ekstrem sürüm. Abone ol, bildirimi aç ve sert bir başlangıç yapalım. Şu şeftalilere bak. Farklı olanı yakalayabilir misin? Vay canına. Şeftalilerin arasına tatlı bir mango gizlenmiş. Sırada onlarca mango var. Aradan farklı meyveyi seçebilir misin? Harika, mandalina bu. Optik illüzyon zamanı. Fotoğrafa kısık gözle bak. Hangi meyveyi görüyorsun? Aynen öyle. Ananas. Nefis. Bu ananasların arasında bir sebze saklı. Bul bakalım. Doğru, mısır koçanı. Dikkatini topla. Mısırların arasından muzu çıkarabilir misin? İşte burada muz yakalandı. Şimdi de farklı muz emojisini seç. Tam üstü. Bu emoji diğerlerinden farklı. Yeni illüzyon. Bu görüntü hangi meyveyi saklıyor? Elma. Tertemiz cevap. Peki elmaların arasında hangisi aykırı?
Aa, meyvelerin arasına bir kurbağa sızmış. Nilüfer yaprakları arasında kurbağaları tarıyoruz. Farklı olan nerede? Şaşırtıcı, papagan saklanmış. Hadi bakalım, bu meyvelerin arasında papağanı bul. Burada, tam köşede yakalandı. Bir tık daha zor. İki kez tekrar eden meyve emojisini bul. Doğru yakaladın. Mango burada ve şurada tekrar ediyor. Silüet ipucu. Hangi hayvan? T-Rex, eski çağların devi. T-Rex kalabalığında aykırıyı bulabilir misin? İnanılmaz. Diplodok girdi araya. Bu timsahlar arasında başka bir sürüngen var. Kim o? Kertenkele, şahane seçtin. Yeni illüzyon, yeni hayvan. Gözlerini kıs. Kimi görüyorsun? Kaplan, çizgili avcı. Kaplan sahnesinde farklı olan hangisi?
Yakalandı. Bir hamster kamufle olmuş. Bu aslanların içinde aykırı olanı seç. İşte o dişi aslan. Çilek ve dondurma fonunda saklanan hayvanı okuyabildin mi? Bembeyaz pofuduk bir kedi bu. Kediler arasında farklı olanı yakala. Tilki saklanmış. Kurnaz çıkarma. Tilki ve mantarlar arasındaki yabancıyı bul. Evet, bir sincabımız var. Üç grupta emojiler tekrar ediyor ama sadece birinde tek kalan var. Hangi grup? Maymun, tam isabet. Muzların arasında aykırı maymunu seçebilir misin? Vay, küçük bir köpek gizlenmiş. Seviyeyi yükseltiyoruz. Bu tatlı yavrular arasında pandayı bul. Burada, tam merkezde. Bir kademe daha zor. Farklı olan hangisi?
Pandalara bir penguen karışmış. Dağ manzaralı illüzyonda gizli canlıyı çöz. Kelebek, harika. Kelebekler içinde aykırı olanı göster. Buldun. Bu aslında bir çiçek. Yeni illüzyon. Hangi böcek gizli? Örümcek, ağ ustası. Örümceklerden hangisi farklı? Akrep bu, kuyruğunda zehir var. Burada göze batan hangisi? Karınca, çalışkan dostumuz. Bu turda tekrar etmeyen emojiyi bul. Fil tek başına, eşi yok. Peki filler arasında farklı olan hangisi? Gergedan saklanmış iri ama çevik. Çiçekler arasında aykırı emojiyi seç.
Ejder meyvesi pitaya, kaktüste yetişir. Dikkat kesil, çilekler içinde farklı olanı göster. Domates saklanmış, göz keskinliği 10 numara. Kartal gözü modu, iki kez tekrar eden emojiyi bul. Kurbağa iki yerde var. Bravo. Büyük final. Bu optik illüzyonda gizli hayvanı okuyabildin mi? Tahmin ettin mi? Cevabını yorumlara yaz. Kimler gerçek ustaymış görelim. Harika iş çıkardın. Böyle illüzyonlu doğa quizlerini seviyorsan abone olmayı unutma. Şimdi sıradaki testi seç ve kaldığın yerden devam et. Görüşürüz.